Merhabalar hanımlar, Cemre İğne Oyası YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine sizler için çok beğenilen, çok istenen modellerden bir tanesinin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Öncesinde kanalıma abone değilseniz abone olarak e, zil işaretini de aktif ederseniz bundan sonraki paylaşacağım videolardan hemen haberdar olabilirsiniz. Ayrıca videolarımı izleyerek ve beğenerek kanalıma destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Şöyle rengarenk, e, renkleri birbirine gerçekten çok uyumlu, çok hoş durdu iplerimin. Numaralarını vereyim. Turuncu ipim kiremit olarak geçiyor. Sarı ipim yedi yüz yirmi yedi. Mor ipim de beş yüz elli numara arkadaşlar. Modelim bu şekilde arkadaşlar. Son zamanlarda gerçekten çok beğenilen modellerden bir tanesi. Çok sık rastladığımız bir model. Gerçekten çok hoş bir model oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şöyle hemen yapılışına geçelim arkadaşlar. İki model arasına dokuz tane zürafa bıraktım. Bir zürafamı boş bırakarak şöyle diğer zürafama batıyorum. Biraz büyükçe bir köprü yaptım arkadaşlar. Şöyle köprümün de başına ipimi atıyorum. Şöyle bir tane pırpır yaptım. Buraya bir sinek kanadı yapacağım. Sinek kanadını bilmeyen arkadaşlar için de anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Şöyle pırpırımın tepesine çıkıp tekrar aşağıya indim. Tekrar tepe kısmına çıkıyorum. Tekrar halkamın içerisine iniyorum. Şöyle üçüncü kez çıktım. Tekrar iniyorum arkadaşlar. Dördüncü kez çıkıyorum.
Tekrar aşağıya indim arkadaşlar. Şöyle sinek kanadımız bu şekilde arkadaşlar. Aynı halkanın içerisine beş tane pırpır yapacağım. Şöyle orta boyutlarda beş tane pırpır yapıyorum. Modelimiz hem kolay arkadaşlar hem de çok çok güzel duran bir model. Yaprak kısmımız bu şekilde arkadaşlar. Çiçek kısmımızın yapılışına geçelim. Buradaki ilk pırpırıma ipimi tutturuyorum. Buraya bir tane pırpır yaparak başlıyorum arkadaşlar. Şöyle bir tane pırpır yaptım. Sonrasında bu alttaki yeşil her bir pırpırıma batarak şöyle minik zürafalar yapıyorum. Tekrar başa geçiyorum. Başa geçtiğimde bir tane pırpır yapıyorum yine. Ve yine zürafalarıma batarak eksiltme işlemi yaparak devam ediyorum.
Son zürafamı da yapıyorum arkadaşlar şöyle. Onu da tepe kısmına çıkıyorum. Buraya üç tane pırpır yapacağım. Sonrasında buraya her birine batarak kenara pırpır yaparak aşağıya ineceğim. Modelim hazır arkadaşlar. Çok kolay ve çok güzel bir model oldu. Yazmalarda da çok hoş duracak bir model. Birazcık arası sık oldu arkadaşlar. Ben model alırken bu ara zürafasını dokuz tane saymıştım ama zürafayı sık çekince böyle dokuz tane biraz fazla iç içe durdu arkadaşlar. Siz göz kararı yapabilirsiniz. Nasıl hoşunuza giderse o şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten harika bir model oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.